Yok yok öyle değil. Şöyle kenardan tutturacağız abi, hiç gerek yok. Tut bak.
İlçe, belediye meclis üyelerimiz ve müdürlerimiz, Sayın İl, İlçe, Kadın ve Gençlik Kolları Başkan Yönetici ve temsilcilerimiz, Sayın Osmangazi Kent Konseyi Başkanımız, Sayın Osmangazi Belediye Spor Kulübü Başkan ve Yöneticileri, Sayın Bursa, Mudanya ve Osmangazi Muhtarlar Dernek Başkanı ve muhtarlarımız, Sayın Sivil Toplum Kuruluşları yönetici ve temsilcileri, değerli katılımcılar ve basın mensuplarımız. Gençliği yetiştiriniz. Onlara bilim ve kültürün olumlu fikirlerini veriniz. Geleceğin aydınlığına onlarla kavuşacaksınız. Özgür fikirler uygulamaya geçtiği zaman Türk milleti yükselecektir. Atamızın bu sözü ışığında Osmangazi Belediyesi geleceğimizin teminatı gençlerin iletişim, bilgi ve deneyim paylaşımına olanak tanıyan projelerini üretebilecekleri ortamları sağlamak adına yatırımlarına devam ediyor. Buna da güzel örnek Gençlik ve Girişimcilik Merkezi açılış törenine saygılarımızla hoş geldiniz. Programımıza günün önemine hitaben konuşmalarımızla devam ediyoruz. İlk olarak teşekkür konuşmalarını yapmak üzere Taya Kadın Mahallesi Muhtarı Sayın Süleyman Genç'i davet ediyoruz.
Sayın Büyükşehir Baş, Başkan Vekili, Osmangazi Belediye Başkanım, ilçe başkanlarım, Muhtarlar Dernek Başkanlarım, Sayın Ticaret Borsa Başkan ve Başkanım, sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Başkanıma mahallemiz adına yapmış olduğu bu güzel katkılardan dolayı teşekkür ediyoruz. Hem mahallem adına, hem şahsım adıma, hem devletim hem milletim adına çok teşekkür ediyorum. İnşallah mahallemize bir giriş yaptı. İnşallah mahallemizden çıkış yapmaz, burada kalır diye temenni ediyoruz. Ben yaptığı hizmetlerinden dolayı başkanlarıma teşekkür ediyorum. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Sayın Muhtarımıza teşekkür ediyoruz. Konuşmalarını yapmak üzere Bursa Ticaret Borsası Başkanı Sayın Özer Matlı'yı davet ediyoruz.
Sayın Bur- Bursa Büyükşehir Başkan Vekilim, Osmangazi Belediye Başkanım, ilçelerimizin devamlı e, e, belediye başkan vekilleri, sivil toplum örgütlerinin başkanları, yöneticileri, değerli misafirler, kıymetli basın mensupları. Öncelikle sizleri şahsım ve Bursa Ticaret Borsası Yönetim Kurulu adına saygıyla selamlıyorum. Gençlik ve Girişimcilik Merkezi açılış törenimize hoş geldiniz. Bursa Ticaret Borsası olarak köklü geçmişimizin bize yüklediği sorumlulukla kentimizin ve ülkemizin ekonomik ve sosyal kalkınma, kalkınmasına katkı sağlamak üzere tam gücümüzle yüz yıldır çalışıyoruz. Bu sorumluluğun bilinciyle gençlerimizin geleceğe daha güçlü adımlarla ilerlemesine destek olacak bir merkezi Osmangazi Belediye'miz ile birlikte şehrimize kazandırmanın mutluluğunu paylaşıyoruz. Bildiğiniz gibi girişimcilik günümüz dünyasında sadece ekonomik büyümenin değil, aynı zamanda toplumsal kalkınmanın da en önemli dinamiklerinden biri haline gelmiştir. Burada açılışını gerçe- gerçekleştirdiğimiz Gençlik ve Girişimcilik Merkezi işte tam bu anlayışla hayata geçirilmiştir. Bu merkez gençlerimizin yenilikçi fikirlerini hayata geçirmelerine, yeni iş modelleri geliştirmelerine ve iş dünyasına sağlam adımlarla atılmalarına önemli bir fırsat sunacaktır. Ayrıca burada düzenlenecek eğitim programları, mentorluk hizmetleri, girişimcilik atölyeleri gençlerimizin iş hayatına dair donanımlarını güçlendirmelerine zemin hazırlayacaktır. Gençlerimiz için burası sadece bir eğitim ve danışmanlık alanı olmanın ötesinde aynı zamanda etkileşimde bulunabilecekleri ve üretebilecekleri bir platform olacaktır. Bursa Ticaret Borsası ve Osmangazi Belediyesi olarak bizler bu merkezin verimli sürdürülebilir bir şekilde yaşaması için tüm desteğimizi sunmaya devam edeceğiz. Gençlik ve Girişimcilik Merkezi'nde düzenleyeceğimiz programların talep görmesi halinde Bursa İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzün da onayıyla bu etkinlikleri uygulamalı olarak proje okulumuz Hamidiye Ziraat Mektebi'ne taşıyarak şehrin geneline yaygınlaştırmayı hedefliyoruz. Bu vesileyle başta Osmangazi Belediye Başkanı Sayın Erkan Aydın olmak üzere emeği geçen herkese teşekkür ediyor. Gençlik ve Girişimcilik Merkezimizin Bursa'mıza, gençlerimize ve girişimcilik ekosistemine hayırlı olmasını diliyorum. Gençlerimizin bu merkezden en verimli şekilde faydalanmasını ve buranın uzun yıllar boyunca değer üreten bir merkez olmasını temenni ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Sayın Matlı'ya teşekkür ediyoruz. Konuşmalarını yapmak üzere yereldeki kaliteli hizmetin adresi Osmangazi Belediye Başkanımız Sayın Erkan Aydın'ı kürsüye davet ediyoruz.
Çok değerli Ticaret Borsası Başkanımız ve Yönetim Kurulu üyeleri, Büyükşehir Başkan Vekilimiz, Başkan Yardımcılarımız, İl Başkan Vekilimiz, İlçe Başkan Yardımcılarımız, muhtarlarımız, Muhtarlar Dernek Başkanlarımız ve Nilüfer Başkan Vekilimiz, atladığım kimse olmasın şöyle baktığımda, ve değerli Osman Gaziler, Bursalılar, hepiniz Gençlik ve Girişimcilik Merkezi açılışımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Büyük Önder'in dediği gibi bütün ümidimiz gençlikte. Gençlere yapılacak yatırımlar hepimizin yarınlarını kurtaracak, daha müreffeh bir ülke, daha müreffeh bir şehir olma anlamında da büyük katkılar sunacak. Biz bu vizyon çerçevesinde hemen seçimden çok kısa sonra Özer Başkanımızla Hamidiye Tarım Lisesi'ni gezdik. Ben ilk defa gitmiştim açıkçası. Yıllardır önünden geçiyoruz. İçine hiç girmemiştik. Müdürümüz de burada sanırım. Birlikte gezdik ve nasıl bir ortak proje üretebiliriz diye kafa yormaya başladık. Daha sonra ekipler bir araya geldiler. Gençlere, gençliğin üreteceği, inovatif buluşlar yapabileceği, daha da önemlisi bunları yaptıktan sonra da iş dünyasıyla, iş insanlarıyla bir araya gelebileceği bir merkez fikri ortaya çıktı. Burada bu fikrin ortaya çıkmasında yine Tophane Endüstri Meslek Lisesi'ne gittiğimizde orada da bir mükemmeliyet merkezinde bu tür çalışmaların olduğunu gördük. Yine Erkek Lisesi ziyaretimizde gençlerin projeleri olduğunu ve bu projelerin hem hayata geçirmek hem de hayata geçirdikten sonra kalıcı olabilmesi için iş dünyasıyla buluşması gerektiği gerçeğini fark ettik ve başta ticaret borsası olmak üzere üniversiteler, akademik odalar, dernekler, Hamidiye Tarım Meslek Lisesi, Tophane Endüstri Meslek Lisesi, Erkek Lisesi gibi bin sekiz yüz doksanlı yıllarda kurulmuş Bursa'nın en önemli okullarını da projeye dahil ederek burada bugün hep birlikte açılışını yapıyoruz. Burada TÜBİTAK projeleri, dört bin dört dört bin yedi projeleri, ulusal ve uluslararası projeler ve yatırım projeleri inşallah hayata geçecek. Belediyemiz ve diğer paydaş kurumların ekipleri bunlarla ilgili zaten toplantılarını yapıyorlar. Yani açıldığı günden sonra Birkaç tane proje hayata geçirilmek üzere altyapısı hazırlanmış durumda. Bütün hedefimiz buradan çıkacak gençleri ulusal bazda, hatta uluslararası bazda Bursa markasını daha ileri götürecek icatlar bulması. Eskiler derdi başımıza icat çıkarmayın. Biz tam tersini söylüyoruz. İcat çıkarın, icatlar bulun ki ülke ileri gitsin. Muasır medeniyetler seviyesine daha hızlı ulaşsın. Bu merkezde sağ olsun Ticaret Borsası Başkanımız, Özer Matlı Başkanımız çok destek oldu. Kurum çalışanları aynı şekilde, diğer paydaşlar da. Umarım bu vizyonla, bu çıktığımız iyi niyetle de başarılı olacağına inanıyorum. Bir kez daha emeği geçenlere ayrı ayrı teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.
Sayın Osmangazi Belediye Başkanımıza teşekkür ediyoruz ve Sayın Osmangazi Belediye Başkanımız eşliğinde Sayın tüm protokolümüzü açılışımızı gerçekleştirmek üzere Gençlik Merkezimizin önüne kurdele kesimine davet ediyoruz.
Evet. Evet, herkes hazırsa haydi bismillah, hayırlı olsun.